Güç açık.
Kaptan Güç ve Geleceğin Savaşçıları. Yıl 2047. Metal savaşlarının sonrası. İnsanlar makinelerle savaşmış ve makineler kazanmıştı. Biodreadler, görevi kalan insanları bulup yok etmek olan canavar yaratıklar. Volkanya, zalim Dredd İmparatorluğu'nun merkezi. Bu yeni düzenin korkunç efendisinin sarsılmaz kalesi. Ama metal savaşlarının külleri arasından yeni nesil savaşçılar yükseldi. Onlar Lord Dredd'i ve onun zalim imparatorluğunu yıkmak için doğmuş ve eğitilmişlerdi. Onlar geleceğin savaşçılarıydı. İnsanlığın son ümidi. Liderleri Kaptan Jonathan Power. Askerleri savaş makinesine çeviren güç elbiselerinin ustası. Binbaşı Matthew, Şahin Masterson, hava savaşçısı. Teğmen Michael, Tank Ellis, vurucu güç. Çavuş Robert, İzci Baker, haber alma ve iletişim. Onbaşı Jennifer, Pilot Chase, taktik sistemler uzmanı. Bu beş kişi birlikte dünyanın en güçlü savaş birliğini oluşturuyorlar. Amaçları insanlığı korumak ve Lord Dredd'in hükümdarlığına son vermek. Kaptan Güç ve Geleceğin Savaşçıları.